Al keçi keçi. Aa yedi.
Ne yedi oğlum?
Oo. Al, al, al sana. Al. Tükürmesene be.
<laughs> Bu büyük keçi gerçek bu büyük keçi gerçekten inatçı.
Biraz. Bu keçi daha kötü. Daha çok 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 kötü.
Biraz inatçı diyelim Alya. Ne yapsın kızım, acıkmış. Aha, aa Alya bak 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 Hasan deden ne getirdi bak.
Sana yedim.
Ha şunu yedir be ama.
Al al büyük uzun.
Ha şunu al.
Oha!
Şunu al.
Ay Alyacığım.
Aa!
İçine sok, içine sok.
Ben yedireceğim.
Dedesi ver, dedesi ver.
Al al tut şunu. Şuradan tut da yedir ha.
Gel gel Hiracığım sen de gel. Hadi içeriye gir de yedir Alya istersen.
Çok komik. Yine yedireceğim.
Asaf'cığım sen de, dedesi Asaf'ı da ver.
Al al al. Al.
Na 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 na
Hasan.
Ha yedir.
na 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 na. Ay. <laughs> Hepsi keçi sürüsü gelsin.
Yedir be ama.
Keçiler ye. Ya yürü.
Baba bana da versene.
Ye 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 ye. Sıkma onu. Gelsin ye ye. Kabuğunu
Ha yukarıdan sok.
Al gel.
ye bakayım.
Alya bak görüyor musun?
Cennet tatlı.
Ya.
Aha.
Acıkmış.
Aha.
Aslında kızgın değil.
Ya o zaman sen onu yedir.
Al bakalım keçicik.
Ya ben onu yedireceğim.
Ha pardon tamam.
Onu ben çok seviyorum.
Ha bak şu küçükler yiyemediler. Ben onları uzatayım bakalım.
Al keçi keçi. Anne ben oradaki siyah.
Al tatlım al.
Anne hayır onları ben yedirdim.
Tut. Al tatlım al. Tut.
Aha tırmanmaya çalıştı. <laughs> Tırmandı.
Al bakalım.
Al bakalım. Al bakalım. Şey.
Anne beni kucağına al.
Kapıyı aç yedirim. Kapıyı aç yedirim anne.
Gel oğlum. Bak Asaf bak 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 keçiye bak bu.
Ne tatlılar. Çok komik yiyor bu.
Aa aşkım görüyor musun? Yemek için boynuzladı hemen.
Siyah. Gel keçi keçi.
Gel Asaf.
Aç. Şunu çok yedireceğim.
Açayım ama içeri girmen gerekiyor oğlum, tamam mı senin?
Hadi gireceğim.
Şaşarım zaten oğlum.
Giremiyor.
Hmm.
Hira buradaki çok tatlı yiyor.
Keçi.
Hira.
Anne buradaki çok tatlı yiyor.
Hira. <laughs>
Heh, daha yok sana. Ben okula gideceğim. Yarın mı? Al keçi. Hı hı. Ya ama yarın Zeynep'lere gidecektik.
Aha!
Kime gideceksiniz?
Ah! Oha! Oha! Bu ne lan?
Ben Zeynep'le gidecektik.
Aa, hayır.
Zeynepler kim?
Zeynep'ler.
He?
Arkadaşım okuldaki.
Geliyor.
Ama benim büyük bir Elif arkadaşım var.
Ama benim büyük Attım yedi.
Böyle bir arkadaşım da var.
Oha.
Oha! Sandalye ne getiriyorsunuz?
Aa Alyacığım.
Alın.
Hadi Hasan dedenden iste yine oğlum.
Güzel güzel.
Dur.
Ben
Hadi yukarıya çıkın hadi.
Geliyor geliyor.
Aşkım hadi kalk. Biz geliyoruz şu şeyi bırak.
oldu.